Üçüncü video dersimizden merhabalar dostlar. Evet, şimdi bu dersimizde neler yapacağız? Bu dersimizde Türkçe bir cümleyi İngilizceye nasıl çeviriyoruz? Onun üzerinde duracağız arkadaşlar. Onun teknikleri, taktikleri nelerdir? Onları analiz edeceğiz. Peki siz bu dersten sonra ne yapacaksınız? Bu dersten sonrasında arkadaşlar siz kitabınızı açacaksınız ve kitabınızda sadece şu cümleyi göreceksiniz. Bu cümleyi aklınızdan, burası çok çok önemli bir durum arkadaşlar. Aklınızdan İngilizceye çevireceksiniz. Takıldığınız yerde veya yanlış mı doğru mu yaptım dediğiniz yerde cevap anahtarından kitabın kontrol edebilirsiniz veya bu videodan aynı şekilde bakabilirsiniz. Fakat cümleyi aklınızdan kurmaya çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Burası çok çok önemli ki beynimizi cümle kurmaya ısındıralım değerli dostlar. Evet, şimdi analizlerimize başlayalım. İlk cümleye bakıyoruz. Cümlemiz diyor ki Nicole bir tamircidir. Arabaları ve motorları tamir eder. Şimdi dikkat edersek cümlelerin bir tanesinde tamircidir diyor. Yani fiilsiz bir cümle kullanmış. İkincisinde de tamir eder diyor. Fiilli bir cümle kullanmış. Şimdi fiilsiz cümlelerin geniş zamanda am is are'la kurulduğunu biliyorum. Bir fiil kullanmayacağım geniş zamanda. Ve fiilli cümleleri de nasıl kullanacağımı zaten biliyorum. Yani subject ardından verb gelecek. Bakın şimdi Nicole bir tamircidir'i nasıl kurduk? Evet, subject pozisyonumuz İngilizce'de de aynı. Nicole. Tamircidir'in o diri is ifadesine karşılık geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? O dir ifadesi is'e karşılık geliyor. Bir ifadesi zaten e anlamında. Mechanic de zaten tamirci demektir. Yani Nicole is a mechanic, Türkçesi Nicole bir tamircidir. Yine arabaları ve motorları tamir eder. Tamir eden kim? O. He. Peki o ne yapar? Tamir eder. Repairs. Sonuna S takısı taktık he olduğu için arkadaşlar. Filmlerde böyle S takısız bir şekilde duyuyoruz diyebilirsiniz. Evet, he, she, it'te birçok filmde günlük hayatta S takısını tamamen de kaldırabiliyorlar. Hatta he don't diyorlar, he doesn't diyecekleri yere duyabilirsiniz. Yani bu şekilde de günlük hayatta kullanımı var. O yüzden çok çok takıntılı olmanıza gerek yok buraya. Fakat kural olarak S takısı koymamız gerekiyor. Repair normalde tamir etmek. He repairs cars. Evet, cars dedik. Neden? Şimdi öncelikle o kim sorusuna cevap verdik. Kim? O, he. O ne yapar? Ne yapar? Fiili getirdik. Evet, repairs tamir eder. Neyi tamir eder? Cars, arabaları ve motosikletleri, motorları tamir eder dedik arkadaşlar.
Evet, ikinci cümlemize bakalım. Ablam ve ben yazın her gün yürüyüş yaparız. Yürüyüş yapan kim? My sister and I. Peki my sister and I, yani ablam ve ben ne yaparız? Take a walk. Yürüyüş yaparız. Ne zaman? Every day in summer. Değil mi? Her gün yazın yürüyüş yaparız. Evet. Böylelikle cümle kurumunu nasıl olduğunu, sorularımızın neden olduğunu burada algılamış olduk değerli dostlar. Üçüncü cümlemize gelelim. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Doğan ve batan şey ne? The sun, güneş. Güneş ne yapar? Rises, doğar. Peki nerede doğar? Doğuda doğar. In the east veya doğudan doğar. Peki aynı zamanda güneş ne yapar? Ve batar. Değil mi? Sets, batar. Peki nerede batar? In the west. Batıdan batar. Evet, cümlemizi bakın bu şekliyle kurmuş olduk. Ne sıklıkla kitap okursun? Cümlemiz bu. Şimdi ne sıklıkla kitap okursun bir soru cümlesi arkadaşlar. Soru cümlelerinde öncelikle o soru kelimesi neyse onu yazıyorum. Veya onu söylüyorum. Ne sıklıklayı öğrenmiştik dersimizde hatırlarsanız. How often'dı. O zaman ben how often'ı başa yazıyorum. Tamam mı? How often'ı başa yazıyorum. Ondan sonra bu bir soru cümlesi olmasından dolayı artık o yardımcı fiili başa getirecek şekilde, burada do ifadesi yardımcı fiilimiz, yardımcı fiili başa getirecek şekilde cümlenin geriye kalanını yazıyorum. Do you read a book? How often do you read a book? Hangi sıklıkla kitap okursun? Evet. Öğrenciler Alman. İNGİLİZCE bilmiyorlar. Bakın, öğrenciler Alman. Burada bir fiil var mı? Hayır, fiil yok. İNGİLİZCE bilmiyorlar. Fiil var mı? Bilmek fiili var. Şimdi bu mantığa göre ilerleyelim. Alman olan kim? The students, öğrenciler. Öğrenciler nedir? Almandır. German ve ardından are veya önünde are geldi arkadaşlar. O dırdırı verecek şekilde. Are German. Peki İNGİLİZCE bilmiyorlar. Bilmeyen kim? Onlar. They. Değil mi? Onlar. Onlar ne yapmıyorlar? Bilmiyorlar. Don't know. Peki neyi bilmiyorlar? English. İngilizceyi bilmiyorlar. Evet. Annemin doğum günü Haziran ayında değil. Evet. Kimin doğum günü?
Annemin doğum günü. Peki bu cümlede bir fiil var mı? Hayır, yok. O zaman öncelikle annemin doğum günü diyeceğim. My mother, bakın my mother benim annem ama in takısı takmam lazım. S takısı taktık burada bakın. Benim annem in. Doğum günü neydi? Birthday'di. Benim annemin doğum günü is not in June. Bakın. Evet, Haziran'da değildir. Fiil olmadığı için cümleyi yine am is are'la kurduk. Evet. Haftada bir kez arkadaşlarımla buluşurum. Haftada bir kez arkadaşlarımla buluşurum. Buluşan kim? Ben. I. Ben ne yaparım? Buluşurum. Meet. Kimle buluşurum? Veya neyle buluşurum? With my friends. Arkadaşlarımla. Buradaki with ifadesi ile anlamını veriyor. Peki ne zaman buluşurum? Once a week. Haftada bir kez. Öğretmen sınıfta mı? Fiil var mı cümlede? Hayır, yok. Soru cümlesi mi? Evet. O zaman yardımcı fiili başa getireceğim. Is the teacher in the classroom? Bakın, öğretmen sınıfta mı dedik. Yardımcı fiili başa getirerek. Akşam yemeği için sık sık tavuk yapar. Yapan kim? O. She. Peki hangi sıklıkla, zaman dilimi, bakın burada bir vurgu var. Often. O sık sık. Ne yapar? Makes. Yapar. Yapar. Peki ne yapar? Chicken. Tavuk yapar. Ne için tavuk yapar? For dinner. Akşam yemeği için. Evet. Evet dostlar, bu şekilde sıklık zarfları genellikle fiillerin önüne geldiği için burada zaman ifade etmesine rağmen onu getirdik. Yani generally gibi, always gibi, often gibi ifadeler. Ve son cümlemiz arkadaşlar diyor ki yapraklar sonbaharda ağaçlardan dökülür. Evet, yapraklar, dökülen şey ne? Yapraklar. O zaman leaves, yapraklar dedik. Peki yapraklar ne yapar? Dökülür, düşerler yani fall. Peki nereden düşerler? From the trees. Evet, ağaçlardan düşerler. From burada dendan anlamı verdi. Ağaçlardan düşerler. Peki ne zaman? In autumn. Yani sonbaharda. Autumn'da sonbahar anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Sonbaharda, D'da anlamında burada in verdi. Evet. Şimdi arkadaşlar cümlelerimizi böylelikle kurduk. Şimdi siz kitabınızı açıyorsunuz ve bu cümlelerin aynılarının Türkçelerini orada görüyorsunuz. Ve aklınızdan bu cümleleri kurmaya çalışıyorsunuz. Takıldığınız yerde videodan bakabilirsiniz veya cevap anahtarından kontrol edebilirsiniz. Bu alıştırma çok çok önemli bir alıştırma. Bunu bu şekilde yapıp ondan sonrasında değerli dostlar buradaki ilk step 4, yani 4 step'i, 4 adımı bitirdik. Zaten 4 adımlı şekilde gideceğiz.
Bundan sonra da bu 4 adımda olan şeyler olacak arkadaşlar. Yine birinci adımda, ikinci adımda, üçüncü adımda, dördüncü adımda aynı şeyleri isteyeceğiz sizden. Aynı tarzda ilerleyeceksiniz. İlk dörtlüde ben böyle neler yapacağınızı açıkladım arkadaşlar. Ama bundan sonra her seferinde bu şekilde açıklama yapmayacağım. Ne olduğunu bu şekliyle zaten ilk 4 videoda nasıl ilerleyeceğinizi bu bölüm için, yani konuşma pratikleri bölümü için nasıl ilerleyeceğinizi anlamış oldunuz değerli dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.